A few moments later. Ten seconds later. Twelve seconds later.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir L G S ders çalışma günlüğüm videosu çekiyorum. Fakat videoya başlamadan önce bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitaba bir iki video öncesinden başlamıştım ve bitirince kitabı düşüncelerimi paylaşacağım demiştim. Ben bugün bu kitabı bitirdim. Şu kadar sayfa okudum bugün ve kitap bitti. Zaten kapaktan gördüğünüz gibi bir macera kitabı. Şöyle söylemek gerekirse bana kitabın şurası biraz karmaşık geldi. Olaylar çok üst üste binmiş gibi geldi. Fakat kitabın sonuna bayıldım. Çok güzel kitabın sonu. Buraya kadar macera kitabı fakat burası böyle birazcık duygusal. Benim çok hoşuma gitti sonu. Aslında bu kitabı önerir miyim, önermez miyim, sevdim mi, sevmedim mi arasında çok kaldım. Ama kitabı alıp okuyabilirsiniz. Bir macera kitabı arıyorsanız bu kitabı öneririm. Sonuçta kitabı okursanız bir şey kaybetmiş olmayacaksınız. Bu kitabı okuyanlar varsa kendi düşüncelerini yoruma da belirtebilir. Hadi o zaman ders çalışmaya geçelim. Videoyu durdurup buradan özetini de okuyabilirsiniz. Bu arada ben bu kitaba başlamıştım. Ee, ben bütün matematik kitaplarımdan ilk iki üniteyi bitiriyorum. Bu arada <laughs> buraya işlem falan yapmışım. Buradan da ilk iki üniteyi bitirdim. Sadece bir test kalmış. Onu da çözerim. Yeni bir kitaba başlayacağım bu yüzden. Bu arada bu kitap hakkında da hemen bir düşüncelerimi söyleyeyim. Bu kitap böyle bir e, yayın evinin kitabı. Açılımı nasıl bilmiyorum. Kitap çok güzel. İçinde yeni nesil soru yok. E, sorular yani temel sorular, zor değiller. Hani bir konuyu hemen öğreniyoruz, sonra kolay sorularla başlıyoruz ya. İşte o test kitabı bu test kitabı. İçinde böyle kolay sorular bulunuyor. Ben bu kitabı sevdim. Almak isteyenler kesinlikle alabilir. Şimdi ben paragraf çözeceğim. Bu Evrensel İletişim Yayını'nın kolay bir kitabı.
I think about your day and ask you how it is.
Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-thru, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-thru, I'm in love with you. Now I know what I should do.
Şimdi ben bir ara verdim. Bu arada da Tonguç Akademi'den gelen bu kargoyu açalım. Şimdi size kargodan çıkanları göstereyim. Burada bir tane yeni nesil problem bankası var. Bence L G S zamanında böyle problem soruları çözmek çok önemli. Hemen kitabın içini inceleyelim. Tonguç'un kitaplarında en sevdiğim özelliklerden birisi bize bir program oluşturması. Mesela biz bu kitabı kırk üç adımda bitirebiliyoruz. Ve bu kitapta en çok dikkatimi çeken şey temel, orta ve zor kısımlarına ayrılmış olması. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ve bence çok güzel olmuş. Her kitap alışverişimde söylüyorum ama yine söylemek istiyorum. Bence bir kitapta olması gereken en önemli özellik video çözümlü olması. Ve Tonguç'un kitaplarında da T A T S uygulamasını kullanarak kolayca video çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Çünkü her soruyu hemen hocanıza atamıyorsunuz. Bu mümkün olmuyor. Fakat video çözümlerini her dakika tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Burada da sayısal set var. Bu sayısal setin içinde de iki tane kitap bulunuyor. Matematik ve fen, yani mantıken sayısal dersler.
Beyin bedava.
Bunların da hemen jelatinini açalım. Yeni nesil taktikli matematik soru bankası ve taktikli fen bilimleri soru bankası. Bu kitabı on günde, yirmi altı günde ve on sekiz günde bitirebiliyormuşuz ve aynı zamanda dikkatimi çeken başka bir bölüm var. Çok güzel bir bölüm. Şimdi orayı da size göstereceğim. Burada böyle bir oyun bulunuyor. Aynı zamanda oyunu oynayabilmek için arkalara da stickerlar koymuşlar. Kitaplar çok güzel gözüküyor. Tonguç Akademi'ye de gönderdikleri bu güzel kitaplar için teşekkür ederim. Şimdi Tonguç Akademi'nin gönderdiği bu taktikli matematik soru bankasından soru çözeceğim. Hem birlikte bakarız kitap nasılmış. Size öneriyor muyum, önermiyor muyum test çözdükten sonra söyleyeceğim. Matematikten bugün üç saat çalışacağım. İlk otuz dakikamı başlatıyorum.
Ben şimdi bir test çözdüm. altı soruluk bir testte full çıktım. Kitap hakkında düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar bir test çözdüm evet ama yine de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer sekizinci sınıfa geçtiyseniz kesinlikle tavsiye ederim. İçinde bol bol yeni nesil sorular bulunuyor ve çok kaliteli soruları. Aynı zamanda kitaba böyle oyun eklemeleri de çok güzel olmuş. Eğer kaynak alışverişi yapmayı düşünüyorsanız bu kitaba da bakmanızı tavsiye ediyorum.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been.
Benim gibi
You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care
sekiz dakikada bir adım atıp otomatik kelimesini bir kez söylüyor.
at all.
Robotların aynı ana denk gelen konuşmalarında kelimeler birbirine karıştığı için.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I
Kahve yapma zamanı. Şimdi ben bir ara veriyorum. Bu arada da kahve yapalım.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care
Oh. Çok şükür yarabbim.
at all.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night.